Merhabalar. Ee, öncelikle Ümraniye Belediyesi'ne, devletimize, milletimize Allah razı olsun. Oğlum e, ameliyat oldu. Üçüncü katta oturuyorum. Fiziğe başlayacak bugün. O kadar zor durumdaydım ki belediyemize başvurduk. Dün başvurduğumuza rağmen bugün sonuçlarını aldık. Allah razı olsun sizlerden. Maddi manevi elinden geleni yaptılar. Allah onları başımızdan eksik etmesin. İyi ki varsınız.
Muhterem Yıldız, Rizeliyim. Oğlum Barbaros Yıldız'ı getiriyorum buraya. kırk üç yaşında oğlum. Beyinden dolayı sol tarafı şu anda tutmuyor. Sol ayağı ve sol kolu tutmuyor. Denge problemi var. Engelliler için zor bir durum. Yüzme havuzları pek yok. Özellerde var, onların çoğu da açık değil. Burası sağ olsun Sayın Başkan, İsmet Başkan burayı engellilere kazandırdı. Ben de burayı öğrendim ve buraya haftada iki gün geliyoruz. İki seans alıyoruz. Hocalarımız da gayet iyi, hizmet güzel. Allah razı olsun diyoruz.
Merhaba, ben İpek Karadağ. Tavsiye üzerine geldim. Çok da memnun oldum. Bayağı uzun süredir geliyorum. Ee, jimnastik sporlarına geldik, havuzlarına geldik. Çok ilgili ve çok alakalı bir durum yaşıyoruz. Herkese çok teşekkürler ediyorum. Çok da güzel faydalar gördük. Çocuğum da bu sonuçta çok güzel bir eylem gördü. Çok mutluyuz yani. Herkese de tavsiye ediyorum. Herkesin gelmesini de isterim.
Bizim e, tedavimiz bitti bugünlük. Evimize dönüyoruz. Eşiyim. E, Allah sebep olanlardan razı olsun. Eşime çok güzel e, eğitim veriyorlar. Teşekkür ederiz.
Ümraniye Belediyesi Engelsiz Spor Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben Yeşim Altın, tesis amir yardımcısı ve aynı zamanda hareket eğitimi öğretmeniyim. E, tesisimizde dört ana branşta hizmet veriyoruz. Temel hareket eğitimi, grup hareket eğitimi, ritim dans, oyun etkinlik ve yüzme eğitimlerimiz bulunmakta. Ayrıca tesisimize gelen tüm çocuklarımızın annelerine veli egzersiz salonunda e, pilates, zumba gibi etkinlikler yapıyoruz. Tesisimizde sadece özel çocuklarımıza değil, özel yetişkin bireylerimize de hizmet veriyoruz. Detaylı bilgi ve kontenjan hakkında bilgi almak için sıfır iki yüz on altı iki yüz doksan yetmiş sekiz yetmiş beş numaralı telefondan ulaşabilir veya heyet raporu, çözger veya R E M raporunuzla tesisimize gelip detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Tüm değerli üyelerimizi Ümraniye Belediyesi Engelsiz Spor Merkezi'ne bekliyoruz ve Sayın İsmet Yıldırım Bey'e bu güzel tesisi Ümraniye'mize kattığı için sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Merhaba, ben İbrahim Can Özmen. Ümraniye Engelsiz Spor Merkezi'nde yüzme eğitmeniyim. Bu merkezimizde gelen bireylere özel gerek yetişkin seansımız, gerek çocuk seansımız, gerek de yetişkin ve çocuk olarak seanslarımız bulunuyor. Her bireyimize özel antrenman yapıp çalışıyoruz. Bireylerimize çalışırken psikolog ve fizyoterapistimizin eşliğinde onların bize verdiği bilgiler neticesinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu şekilde çalışmalarımız sürüyor. Bu merkezimizi bize kazandıran Başkanımız İsmet Yıldırım'a da teşekkür ederiz.